Venüs Sultanlar Ligi, Türkiye'nin gurur sahnesi.
Venüs Sultanlar Ligi'nin 17. haftasında güzel bir karşılaşma var. Aslında biz bu karşılaşmayı konuşacağız ama yanında iki tane güzel kadın var. Sevgili Gözde Kırdar, Vakıfbank'tan ve Eczacıbaşı Vitra'dan Neslihan Demir. Merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi bu maçı konuşacağız ama maç öncesi biraz sohbet ederken güzel sorularınız vardı birbirinize. İlk olarak izleyiciyi sordum sevgili Neslihan, Gözde'ye. İzleyici noktasında böyle derbiler, böyle maçlar nasıl geçiyor? Sizin beklentileriniz ne oluyor mesela?
Şöyle, ben yarın salonun dolu olacağına inanıyorum. Çünkü Eczacıbaşı Vakıfbank maçları her zaman full salon oynadık. Burhan Felek'te olsun, Eczacıbaşı'nın salonunda olsun. Her zaman çok zevklidir dolu salonu oynamak. İnşallah yarın da güzel bir seyirciye karşı oynarız.
Eczacıbaşı'nın işi zor mu yarın için?
Vallahi yani o kadar ortada bir maç ki. Çünkü hani bir onlar yeniyor, bir biz yeniyoruz, bir şey oluyor yani. Ne söylesem boş şu dakikadan sonra.
Onların şu anda ligde namağlup olması biraz sizi motivasyon olarak nasıl?
Ay çok üzüldük onu duyduk. Hemen dedik bir galibiyetle taçlandıralım onların daha mağlubiyetlerini. Ya tabii ki de hani sonuçta biz hani Gözde'yle baktığın zaman 20 senedir falan birbirimizi tanıyoruz.
Hı hı.
Aynı takımda oynadık, milli takımda beraber oynadık falan. Şimdi farklı kulüp çatıları altında takımımızı en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. İkimiz de kazanmak için o sahada olacağız.
Hı hı.
Yarın işte hem psikolojik hem de fiziksel olarak kim ayakta kalırsa o maçı kazanacak diye düşünüyorum.
Bu arada ilk yarıyı ben hatırlıyorum. İlk karşılaşmada böyle 3-2'lik bir sonuçla.
Hiç hatırlatma. Zaten çok nadir hani 3-0, 3-1 biten maçlarımız.
Hı hı.
Hep 3-2 seyir zevki açısından seyirciye de çok keyifli bir maç oluyor.
Hı hı.
Keşke beraberlik olsa. <laughs>
Ya şunu çok merak ediyorum. Mesela her maça çıktığınızda illaki rakip takımı biliyorsunuz, oyuncuları biliyorsunuz ama böyle büyük maçlarda birbirinizi daha iyi tanımanın bir avantajı oluyor mu?
Tabii canım %100 oluyor yani. İşte Gözde benim ne yaptığımı biliyor. Ben onun ne zaman ne yapacağını biliyorum. Ama tabii o da o stres anında çünkü tamamen hata oyunu.
Hı hı.
Karar verip sorumluluk almak, hani kim daha önce bunu yaparsa o kazanıyor.
Vakıfbank'ı biraz rahatlamış bir tarafı var mı acaba bu <clears throat> karşılaşmada, mücadelede?
Asla yok, öyle söyleyeyim. Çünkü Neslihan çok haklı. Her zaman ne zaman oynasak ya 3-2 oynuyoruz ya da yani çok çok çekişmeli bir maç oluyor. Sadece Dünya Kulüplerde oynadığımız maç 3-1 bitti bu sezon.
Hı hı.
Mesela Eczacıbaşı'nda oynadığım 3-2'lik maçta biz 2-0 gerideyken geri geldik. Biz Burhan Felek'te oynadığımız maçta biz 2-0 öndeydik, onlar geri geldiler. Yani söylediği gibi gerçekten çok uzun süredir birbirimizi. Sadece Neslihan'la ben değil yani. Onların yabancı oyuncularını dahi, onlar bizim yabancı oyuncularımızı dahi çok çok iyi tanıyoruz.
Hı hı.
O yüzden seyir zevki çok güzel bir maç oluyor. Çünkü sonuçta ne yapacağını tahmin edebiliyoruz. Tabii o psikolojik şeyi aşabilen O günkü maçı kazanıyor.
Hı hı.
Çok ortada bir maç. Hani Nesli'nin de dediği gibi hiçbir şey söylesek yeri değil çünkü yani yarın göreceğiz ne olacağını.
Hı hı. Bir de şunu da bilgisini vermek istiyoruz. Bu yıl Kadınlar Ligi'ne Sultanlar Ligi, Erkekler Ligi'ne de Efeler Ligi deniliyor. Sultanlar Ligi ismini nasıl buldunuz?
Bu zaten hani 2003 yılından gelen bir filenin sultanları tabiri var bizim için.
Hı hı.
Hani bizim için bir değişik bir şey olmadı. Bizim alışkın olduğumuz bir şey.
Hoşunuza gidiyor mu mesela Sultanlar denilmesi?
Yani gidiyor. Gayet güzel bence.
Gözde?
Yani bir yenilik yapmak istiyor sonuçta federasyon.
Hı hı.
Bence biraz yeniliklere açık olmak gerekiyor. Yani her şeyi eleştire eleştire bir yere varamayacağız. Sonuçta bir yenilik istediler, yaptılar. Bence çok da güzel oldu bu sene. Vestel'in de sponsor olmasıyla hani sürekli reklamların döndüğü, bir sponsorumuzun olduğu, hani sürekli videoların yayınlandığı, bu gibi eğer voleybolu popüler yapmak istiyorsa zaten yolu bundan geçiyor.
Hı hı.
Yani eğer insanlar zaten bizi sultanlar olarak biliyor 2003'ten beri, o milli takımın çıkışından beri.
Hı hı.
Federasyon da bunu kullanmak istemiş. Bence gayet de güzel yapmış. Hani yeniliklere açık olalım millet olarak diyorum.
Bu arada sizin jenerasyondan sonra kız çocukları fazlasıyla voleybola bir ilgi duymaya başladılar. Artık o jenerasyonlar biraz daha başka bir türe geçecek.
Yani
Nasıl, bu ilgiden memnun musunuz?
şimdi ben hani 2003'ten beri yaşadığım için bu dönemi baya baya kaç sene, 14 sene mi ne oldu falan.
Artık onlar büyüdüler mesela. <laughs>
Hani bana mesela sosyal medya hesaplarından abla ilkokula gidiyordum sen hala mı oynuyorsun falan diye.
Bozuluyor musun bu duruma?
Yok, bozulmuyorum ya. Da yani hani bu şeyi yaşadığım için eskiden hani böyle babalar erkek çocuklarını alıp maça giderlerdi. Şimdi de anneler kız çocuklarını alıp maçlara geliyor.
Hı hı.
Hani bu hakikaten Türk voleybolu açısından çok sevindirici ve baktığımızda da hani en fazla lisanslı sporcuya voleybol sahip zaten.
Hı hı.
Bence çok daha iyi yerlere gelecektir.
Bu arada kızınla iletişimin nasıl? Voleybolcu olacak mı o da? Gözümüz onda, boynuz kulağa geçecek mi acaba?
Ya o zaten beni pek beğenmiyor da yani hani eve gidiyorum mesela, maç oynamış falan, maçı izlemiş.
Öyle mi?
Ya şurası boş anne, görmüyor musun ya diyor.
<laughs> Eyvah.
Ya şuraya şu topu nasıl atamazsın falan diyor. Böyle yavrucuğum sen de göreceğiz yani, sen de bir oyna bakalım, ben sana soracağım o zaman falan diye böyle bir çekişme var aramızda.
Seni de göreceğiz nasıl
Maçlara geliyor mu peki? Sık sık.
Maçlara geliyor, gelmeye çalışıyor falan. O çok seviyor. Ben tabii biraz bıktım artık da o bayılıyor yani.
Sen de ne durumda Gözde? Totemin var mı? En çok merak ettiğim konu bu aslında.
En son soracağım insan soru. Benim adımım totem.
Gerçekten mi?
Yani her <laughs> pozisyon ayrı totemim, tokam, iç çamaşırı.
Var mı? Mesela maçlara böyle geldiğinde, böyle kritik maçlarda özellikle veya tam kötü gittiği anda bir şey yapıyor musun? Mesela ben yayına çıkarken eğer çok üst üste üst üste dilim sürçmüşse, başka bir şey olmuşsa bir cümle var. Mesela onu mutlaka geçirmeye çalışıyorum, bir toparlanıyorum. Senin var mı böyle bir şey?
Yani şöyle saçımı örmemişsem muhakkak kötü gidiyorsa saçımı örerim ve çok da işe yaramıştır yani. O yüzden zaten toteme inanıyorum.
Gerçekten mi? Aa.
Her ayrı pozisyon hani çaktığım kişiden çok o konuda çok psikopatım. Ama inanıyorum yani gerçekten işe yaradığını inanıyorum.
Naz'la mesela birbirimiz aynı ruju sürüyoruz.
Aa, farklı farklı şeyler varmış.
Muhakkak evet, öyle şeylerim var. Duam var mutlaka okuduğum. Çok şeyim var ya, ben yani en son insanın hani yok diyecek.
Biz sohbet arasında sen konuya direkt bu yazı turadan girdin Neslihan.
Ha.
Dedin ki <laughs> şu ana kadar yaptığım yazı turalar tuttu.
Sorma. Yarın kaybedeceksin, söylüyorum sana.
Bundan başlayalım. <laughs> Eyvah.
Bilmiyorum.
Nazara geldin.
Nazara geldim, çok konuştum. Ya bu maçtan önce servisin kim atacağı, hangi sahayı seçeceği falan bir yazı tura var.
Hı hı.
Gözde söyledi işte son 10 maçtır falan daha hiç kazanamamış.
Hiç kazanmadım.
Ben de hiç kaybetmiyorum.
Maşallah.
<laughs> Diyorum ki ya bu sene başarılı olduğum tek konu ya.
Bu görüntüden sonra bir konu hakkında bir yazı tura attıracağım sana.
Yazı turada hiç daha kaybetmedim.
Bakalım <laughs> olursa.
Tamam, atarım ben.
Var mı senin tutamın?
Kesin kazanır.
Totemin?
Efendim?
Totemin var mı?
Ben yani bir tek sağ ayakla çıkmaya dikkat ederim. Son zamanlarda ona da dikkat etmiyorum. Yani öyle gelişine gelişine voleybol.
<laughs> Saldım.
Bu arada maçlarda giderek böyle kadınlarımız çok güzel işte saçlar yapmaya başladılar, makyajlar yapmaya başladılar ki gerçekten görsel olarak bir kadın olarak inanılmaz beğeniyorum.
Nesli ya.
Buna ayrıca bir özen gösteriyor musunuz? Yani bu hafta mesela şöyle yapayım, şunu takayım, bu öyle olsun diyor musunuz?
Ya şöyle bir şey var aslında, hani baktığınızda bizim işimiz bu. Biz profesyonel anlamda bu işi yapıyoruz. Yani siz sabah kalkıp işe giderken saçınızı tarıyorsunuz, makyajınızı yapıyorsunuz. Biz de maça girerken işimize duyduğumuz saygıdan ve hani göz önündeyiz. Bu yüzden biz de saçımıza, makyajımıza, her şeyimize özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Yani budur, hani her maç hani bugün de böyle yapayım, bugün de böyle yapayım bir şey yok. O anki hissiyatla alakalı.
Hı hı. Ya mesela kadın basketbolculara bakıyorum, artık onlar da yavaş yavaş makyaj yapmaya başladılar. Artık biraz daha özen gösteriyorlar ki her fırsatta söylüyorum ama voleybolcular biraz daha böyle endamı arz ediyor sanki maç esnasında.
Zaten bize makyajı Nesli öğretmiştir. Ben ilk 2003'te A takıma, Nesli ile bizim aramızda 2 yaş var.
Öyle mi? Ben hatırlıyorum 2003 yılında.
Ben ilk A milli takıma gittiğimde tabii makyaj falan yapmıyorduk o zaman, genç takımdayız.
Hı hı.
Makyaj bilmiyorduk. Yani aklımız fikrimiz voleyboldu. Nesli makyaj yapmaya başlamış da çok da güzel makyaj yapar. Hepimiz ya odaya gidiyorduk, bize makyaj öğretiyordu. O günden beri o yani kaç sene oldu, 15 senedir makyajlıyız. Sağ olsun.
Hala aynı, bir adım ileri gidemedi.
Aynı
O kadar öğret saatlerce.
Ne öğrettin peki?
eyeliner çekemiyorum ya.
İlk olarak ne öğrettin?
Yok, yazıklar olsun.
İlk olarak ne öğrettin? <laughs> Ne yapamıyorlar?
Ya işte parmağı sürüyorduk, far sürmeyi.
Far kesim. Farla aldığı şuraları falan. Onu çok güzel öğretmiştim.
Onları öğrettim ama işte orada kaldı.
Boynuz kulağa geçemedim Nesli.
Geçemedik.
Eyeliner süremiyorum hala.
Peki sohbet devam edecek bizim aramızda ama artık yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Yarın nasıl bir izleyici kitlesi bekliyorsunuz? Neleri ön plana çıkaracaksınız yarınki karşılaşmada?
Vallahi tabii ki de biz hani seyircinin bizi yalnız bırakmayacağını düşünüyoruz çünkü.
Şimdi siz voleybolcuları olarak böyle biraz normal olacak ama biz izleyenler olarak çok heyecanlı olacağız. İki büyük takımın karşılaşması olacak.
Yani işte daha önce de dediğim gibi biz hani seyircinin desteğini her zaman hissediyoruz ve bu seyirciyle oynamak çok ayrı bir keyif. Yarın da umarım öyle olacak, bu tribünlerde olacak.
Dediğim gibi işte yani psikolojik ve fiziksel olarak ayakta kalan maçı sırtlayacağını düşünüyorum. Tabii ki de bunun bizim tarafımızda olmasını isterim. <laughs> Gözde de kendi taraflarında olmasını ister. Ama bir dakikadan sonra da evet, sakatlıksız güzel bir maç olsun.
Güzel bir maç olsun.
Hemen misafire dönelim. Ev sahibine dönelim. Misafirden aldık.
Şöyle, Nesli'nin de dediği gibi hani çok güzel bir kitleye oynayacağımızı ben biliyorum. Çünkü zaten Üsküdar'ın seyircisi de bizi hiç yalnız bırakmadı bugüne kadar ki şimdi Eczacıbaşı maçı çok çok daha önemli ki bir çarşamba günü Şampiyonlar Ligi maçı da oynayacağız. O yüzden biraz daha önemli bir maç.
Hı hı.
Herkes görmek isteyecektir. Tabii ki Eczacıbaşı inanılmaz kuvvetli ve çok çok iyi isimlere sahip bir takım. Sonuçta biz Nesli'yle röportajdan önce de konuştuk. Biz bilmiyoruz onların bize karşı nasıl oynayacağını.
Hı hı.
Onlar bizim nasıl oynayacağımızı biliyorlar. Belki onlar için bir avantaj olabilir bu. Ama dediğim gibi inşallah çok güzel bir oyun olur sahada. Herkes voleybola doyar. İnşallah bizden yana olur sonuç diyorum.
Biz de yerimizi alacağız. Her iki takıma da sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Son olarak şunu da hatırlatmak istiyorum. Eğer bir Venüs telefonunuz varsa yarın bilet almanıza gerek kalmayacak. Venüs telefonunuzu göstererek bu alanlara giriş yapabileceksiniz.
Hemen gitsin.
Sultanlar Ligi, Türkiye'nin gurur sahnesi.